Kokoreçler haşlanıyor. Böyle poşetin içinde kırıntılar oluyor. Poşetin içine biraz su ekleyip çalkalayıp soğuk suyla tencereye aktarıyorum. Böylelikle o kenarda kıyıda kalan yağlarmış, et kırıntılarıymış tencereye giriyor. Hamur açıyorum. Hamur işleri yapıyorum hafta içinde. Tezgahta un kalıyor veya pane yaptığımız harçlar kalıyor. Onları da dondurucuda bekletiyorum ve onları da mamaya aktarıyorum. Ve pirinç. Pirinci de ekliyorum. Mamamız hazır. Bu mamaya ilaveten tam kapanmaya yakın ıspanak yaprakları ekleyebiliriz. Elimizle kopardığımız ve biraz keten tohumu da ekleyebiliriz.